Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün güzel bir seriye başlıyoruz. Bugünkü serimiz pazar serimiz arkadaşlar. Fakat 1 GB ile başlıyoruz bu yola. Bugün bu seriye başlamadan önce şu an küçük bir şans oyunuyla paramızı katlamak istiyorum. Şöyle çekelim. 6, 6 bu da, bu da 6. Ve daha sonrasında arkadaşlar başka bir şans oyunu olmayacak. Şimdi toplamda 12 adet, evet tam 12 adet değil mi? 12 adet diyeyim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 adet VB'miz geldi. Buradan 12 adet alıyoruz. Toplam masrafımız bu arada bu VB'ye fazla bir şey verdik. 10 tanesi 60, tamam. 80 ya da 90M gibi bir, evet, toplam 85M masrafımız oldu. Şimdi şuradan bir. Sanırım yandı. Geçti, güzel. Birinci 20M'i kurtardık. Şuradan 2. Bu sefer yandı. Yok artık. İkinci 20M'i de kurtardık. Şu an 40-55M'i kurtardık arkadaşlar. Evet. Bu kaçınılmazdı. 55M cepte. İki tane galiba gitti. Evet, tamam. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bir tane daha. Ve 55. 20 daha koyun arkadaşlar. 50, 60, 75M'i kurtarmış durumdayız. Hop 75, 95M. 95M'i kurtardık. Şimdi bu ikisi yanacak. 2 yanıyor, 2 geçiyor. Evet. 95M'i kurtardık. Tam %100 kar yapamadık. Ama 95M kurtuldu. Hop. Bir tane daha yaktık. Hop. Bir tane daha geçti ve 15M kardayız şu an. 10M kardayız. Devam ediyoruz. Hop. 30M kardayız. Evet, toplamda evet 30M karla sonlandırdık. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12. 15M de cepte var arkadaşlar. Pazarımızın ilk 120. Evet, ilk 35M karını yaptık. Kısa sürede yaptık. Güzel bir kar yaptık. 19.999'dan satılıyor. Şimdi şöyle güzel. Ne çok sık ne çok dar. Şöyle güzel bir yere gelelim. Geldik. Arkadaşlar size bir de tavsiyem. Bak ben buradan price'a girdim mesela şu an. Ve weapon 1'e yazıyoruz. Arıyoruz. Çıkıyor abi. Artı 7 olaraktan arıyoruz. Üsttekiler pozisyonsuz. Seçtik. Search item dedik. Arkadaşlar 17.999'dan satılıyormuş. 19.500, 19.200, 18, 19, yani minimum 19M. Maksimum 22 var. 2600 var. 2999 varmış. 2700 varmış. 21. Biz şu an bunu avaraja bakarsak genel olaraktan 2500'den koyabiliriz. 2500 1 2 3. Güzel. Artık virgülleri de kendisi direkt ekliyor. 2500 1 2 3. Yani %50'si geçti arkadaşlar. Gayet güzel. Çünkü vergi de kesecek. Unutmayalım vergi kestiğini. Total selling price 123M dedi. Bu 123M'den %3'ü vergiye gidecek. Hemen hesaplayalım. Hesap makinesi 123 çarpı 0.03 3.69 gidecek. Yani net 120M 15M'de biz de 35M karla ilk anı kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de önceden ben yaktım. Toplam 6 adet almış olduk. Şuradan hemen 5 adet kağıt alıyoruz. 55M vardı arkadaşlar. 55M. Bakalım durum ne olacak? Şu bir gönderiyoruz, yandı. Evet, o yandı. 55M birincisi gitti. Hop. 20M düşüyoruz. 20-30M düşüyoruz. Dur bir dakika, hesaplayacağız. En son hesaplayalım. Şu bir arkadaşlar. Şunu da atıyoruz, yansın.
55 M'imiz vardı değil mi? Hesap makinesinden abi 55 eksi 12. 43 M'in 20'si çıktı. 23 M şu an nerede olduğunu bilmiyoruz. Hop atıyoruz. Hop bir 20 M daha geldi. Eksi 23 M arkadaşlar. Şu an eğer ki bunu da tekrardan geçirirsek güzel bir kar olacak. Hop. Hops 7'ye atıyordum ha. Çaktırmayın. Çaktırmayın. O nereden çıktı? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hop gönderiyoruz ve arkadaşlar şu an toplamda 55 M vardı. 6 tane denemiş oldum. Eksi 12, 43 M harcamış oldum 6 taneye. 3 tane çıkarttık arkadaşlar. 20 eksi 20 eksi 20, 17 M daha karımızı ekledik. Yani bugünkü toplam kazancımız. Bugün ayın 12.03'ü. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 çarpı 20 arkadaşlar 140 M. Çarpı 0.03 4.2 yani 136 M. 136 M artı 12 M 148. Buçuklarda yapsak tamı tamına arkadaşlar bir günde 50 M, yani yarım GB kar etmiş olduk. Gördüğünüz üzere artık upgrade'i bıraktık. Çünkü bugün toplamda 48 M gibi, yani 50 M'e yakın bir kar elde ettik. Ve şu an bütün ben hepsini sattım. Minimum 20 M'den yanılmıyorsam bütün paramın hepsini neredeyse 18.450'den aldım. Hemen hesaplıyorum. 148 bölü 18.5. 8 adet alabiliyormuşum. 8 çarpı 20 yaptığımızda 160 M, temizinden 20 M daha nakitimiz gelmiş olacak. Bu sadece bir günlük kazancımızın bizim bir karakterden 60 M olduğunu gösterir. Gayet güzel bir rakam. Günde 60 M kazanmak demek 10 günde 6 GB demek. Kimine göre az gelebilir ama ben öylesine zevk için yapıyorum ve sizler için, çünkü bronzda ben farmcı değilim ama pazar beni çok etkilemiyor, koyuyorum. Onun için bu videoyu çekiyorum çünkü bir kardeşim yorum atmıştı. Ya nasıl yaparız? Yani emin ol farmda harcayacağın zaman artı vakitle bu şekilde de yani o bilgisayarda sadece altta açık duraraktan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Boştan yere farmla da uğraşmamış olursunuz. Devam ediyoruz. Kısa bir özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar kasamda bir baktım 19M kalmış. Onu da ben pazar parasının içine ekledim ama iki tane artı 6 jamadar almıştım. Bir tanesi 7 oldu. Bir tane de buydan attılar. Bugün gece 18.500'den buya bırakacağım. Yaklaşık 2 GB'ye doğru gidiyoruz. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.